Evet. Şimdi aşağıdan şöyle bir tanıtayım bu şeyi. Şöyle küçük bir bahçesi var. Atatürk'ün kaldığı şeyin, evin. Bu ev ve bu üst kat ve alt kat olmak üzere iki tane şeyi var. Şöyle içeriye doğru girdiğimiz zaman şöyle Mustafa Kemal'in, evet, kabrini taşıyan hayatından kesitler, fotoğraflar halinde konulmuş. Şöyle Atatürk ve çocuk diye bir oda var. Odanın tavanı çok alçak. Yani alt kat bodrum olarak mı kullandılar artık zamanında? Şöyle baktığınız zaman Atatürk'ün çocuklarla olan fotoğraflarını buraya koymuşlar. Şöyle bir de beni kendimi de gösterirsem size böyle televizyondan aynı zamanda Atatürk ve çocuklarla ilgili böyle filmler gösteriliyor. Daha sonra hemen açılıyor avlu burası. Görüyorsunuz kapının girişi, hemen bir avlu. İki tane, üç tane de oda var. Böyle bu odada da galiba kitap okunan yer gibi yine bir şey bırakmışlar böyle. Tabii beni bilirsiniz, ben kitap severim. Evet, kitapsız bir ev olmaması lazım bence de. Evet, bir kalemi, bir kitabı, bir de seni sevdim diyor ya, mürekkebi sevdim diyebiliriz. Evet. Daha sonra böyle Mustafa Kemal'in zaman içerisinde yer alan fotoğraflarını küçük küçük tahtaların üzerine yapıştırarak sergilemişler. Şöyle genişliğe de bakabilirsiniz. Evet, baktığınız zaman şöyle genişliğe baktım. Daha sonra ikinci kata çıkacağız. Şu oda kapalı ve buradan da üst kata bir merdiven var. Hemen üst kata şu merdivenlerden çıkacağız. Evet.
Yoğun bir Türk kalabalığı var. Burada. Evet. Asıl ikinci kat. Şurası giriş. Evet, şuradan yine kapının bahçeyi şöyle birinci kattan göstermiş olayım ben size. Yanındaki ev. Evin, evet, evin maketi bu değil mi hocam?
Evet, buranın
Maketi. Evet, bu maket bu halde. Gördüğünüz gibi avlu aynı şekilde. Bakın. Sevgili arkadaşlar, aynı şekilde 3 oda bir avlu halinde bizim Ağrı'daki evler gibi. Buraya Zübeyde Hanım'ın şeyini bırakmışlar. Evet. Zübeyde Hanım'ın şeyi var. Maketi var. Evet, Zübeyde Hanım'a ait bir oda olduğu resimlerden anlaşılıyor. Burada Osmanlıca Mustafa Kemal Atatürk Selanik Askeri Rüştü 4. sınıf notları ile bu notların transkribi, şu yukarıdaki Osmanlıcası böyle Türkçesine çevirmişler. Ondan sonra şey yapmışlar. Evet. Burayı bu şekilde. Daha sonra o dönemde kullanılan Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel eşyaları adı altında kaşıklar var. Kaşıklar sergilenmiş. Şöyle baktığımız zaman, evet, yine kişisel eşyalarından kullandığı kaşıklar, plastikten çatal kaşık. Evet, şu odaya girdiğimiz sıra yine Mustafa Kemal Manastır 2. sınıfta aldığı notlar falan Türkçe'ye çevrilerek yayınlanmış. Kapı, pencere ve şeye baktığımız zaman manastır, o dönemki manastır. Evet. Evet. Buraya manastır Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili, bu da böyle perdeye yansıtma. Bir yukarıya şey koymuşlar arkadaşlar. Tepegöz gibi projeksiyon cihazı. O projeksiyon cihazından şuraya da şeyi yansıtıyorlar. Aynı bizim Ağrı'daki evler gibi. Üç oda, bir de ortadaki salon geniş halde şey olmuş. Ondan sonra bir üst kata daha çıkıyor galiba burası. Evet. Şöyle merdivenlerden buraya da çıktık.
Evet. En son katı buranın burası. Mustafa Kemal Atatürk'ün yine hayatıyla ilgili şeyler. Evet. Türkiye'deki modernleşme hareketlerinde böyle şey yapmışlar. Yine evin şeyini koymuşlar. Aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar Ankara Türkiye İş Bankası fotoğraflar. Evet, İstanbul ve kullandığı kişisel eşyalar. Yine aynı şekilde projeksiyonla vasıtasıyla şuraya şey aktarılıyor. Aşağıdaki odada bir ses sistemi vardı ama burada bu ses sistemi yok. Yani bu odada dünyaya gözlerini açtığını söylüyor. Şurası önemli. Şurayı okuyalım. Bu odada doğduğunu söylüyorlar. Ama İstanbul'da vefat etti diyorlar. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel eşyaları. Şunlar işte kullandığı kemer, tabyası, sigarası, efendim, kamçısı vesaire. Evet. En son efendim Ankara 1919-1938 yazılı odaya gireceğiz. Burada Mustafa Kemal'in bir şeyi var. Bal mumu heykeli var. Evet. Yılmaz Büyükerşen Hoca gibi. Burada boy birazcık daha net galiba. 1.50 boyunda falan ancak şey yapmışlar. Yani aslında uygun. Daha uygun. Şu giydiği yelek, yani giydiği yeleğinden şunu anlıyoruz. 1.50 boylarında olduğu falan çıkıyor ortaya. Zaten dans ettiği bayanlar neredeyse aynı yaşıt. Yani boy olarak, ebat olarak aynı gibi duruyor. Kullandığı baston, onun içtiği kahve. Evet. Ve burada Mustafa Kemal'in yine hayatından kesitlerine, fotoğraflarına bu oda böyle dizayn edilmiş. Bu Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı mührüymüş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Selanik sembolik olarak yaptırılmış Cumhurbaşkanlığı mührü. Sembolik olarak yaptırılan bu. Bu kadar. Teşekkürler.